Sıfırdan çilek bahçesi yapıyorum ikinci bölüm. İlk bölümde toprağımızı gübreleyip sürmüştük. Tabi bu çilek dikimi için yeterli değildir. Çilekten uzun vadede kaliteli verim almak için çilek toprağının pH'ını da ayarlamalısınız arkadaşlar. Çilek yarı asidik toprakları sever. Yani pH'i ortalama altı buçuk yedi olmalıdır. Anadolu topraklarındaki pH ortalama yedi buçuk sekiz civarındadır ve bunu bir derece düşürebilmek için dekara yüz kilo toz kükürt uygulanır. Toz kükürtümüzü uyguladık arkadaşlar pH'i düşürmek için. Bunun yanında da Leonardit uyguluyoruz. Leonardit nedir arkadaşlar? Bu da toprağın organik madde açısından zengin olmasını sağlar. Su tutma kapasitesini arttırır ve bunun yanında içerisindeki humik asit sayesinde de bitki köklerinin besinleri daha kolay almasını sağlar. Arkadaşlar toprak pH'ını düşürmek neden önemli biliyor musunuz? Çilekler demir eksikliğine ve magnezyum eksikliğine karşı çok hassas bitkilerdir. Eğer pH yüksek olursa çileğiniz yaşar ama bu besinleri alamadıkları için yapraklar sararır ve fotosentezi iyi yapamadığı için hem kalitesiz ürün hem de erken çilek ölümü olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar bir sonraki bölümde karıkların hazırlanması ve poşetlerin serilmesini göstereceğim. Abone olmayı ve aklınıza takılan tüm soruları aşağıdan yazmayı unutmayın.